Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Meral Ay, Nizip'te dolu dolu bir gün geçirdi. Son ziyaret ise hem Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti üyesi hem de Nizip Gazeteciler Cemiyeti Başkanı olan Veysel Karayılan'a gerçekleştirildi. Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Meral Ay şu şekilde konuştu.
Böyle kıymetli bir eseri Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Kültür Merkezi'nde olacak olan içerisindeki müzede, basın müzesinde severek baş köşesinde Yer alacağız.
İnşallah.
Bir de önemli ilk bağış Nizip Gazeteciler Cemiyeti Başkanımızdan hemen bahseder bahsetmez sağ olsun öncelik verdi ve çok kıymetli bir tarihi, artık antika bunlar.
Evet.
60 yıl öncesinde kullanılan bir kamera. Bağışta bulundular kendilerine.
İnşallah devamı gelir bağışların, güzel bağışların ve güzel bir basın müzesi olur.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Evet. Evet, Gaziantep'imize tekrar hayırlı olsun. Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
İnşallah. Rica ederim.
Size de başarılar diliyoruz. Nizip bizim için çok önemli. Yüz ölçümü olarak Gaziantep'in en büyük ilçesi, 250 bin nüfusu var. Bu bölgenin de aynı zamanda sesi, kulağı, gözüsünüz.
İnşallah.
Tüm meslektaşlarımız adına size de başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Nizip Gazeteciler Cemiyeti ile de işbirliğimiz devam edecek.
Çekime başlayan çok eski 60 yıllık bir kamera. İnşallah biz de bunu Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti'ne hediye ediyoruz. Orada yapılacak olan basın müzesine inşallah bir katkımız olur. Gelecek nesiller bunu görür ve faydalanırlar.